Salata malata yiyorsun. Yiyorsun. Hay- hayırdır? Hayırdır?
Ya, diyetteyim artık. Artık düz- düzenli bir hayat.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun dost?
Ne yapayım kanka? İnsanlarla konuşuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Seni gördüm dost. Ben de açım dedim bari dedim.
Ba- bayağıdır, bayağıdır şey yapamıyoruz, konuşamıyoruz, yayın yapamıyoruz.
Ben bayağıdır açım. Dost açmıyorum ki biraz işlerim vardı ya. Ailevi sıkıntılarımı hallediyordum.
Ne gibi? Kanka saçlarını çok kıskandım. Keşke benim de böyle olsun.
İndir kanka dost.
Kanka inmiyor.
İstemsizce cinayet yaptı.
Miran Koçhisarlı.
Cinayet azmettirmekten içeri girecek. Bu sefer o kişiler diyecek sana ki bir milyon para vereceksin. Ya seni öterim. Mesela basit oluyor yani.
Dost sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım kanka? Sıkılıyorum.
Ben
Şş, Ümit abi.
Yok be, ne tatili.
Pa- para varı sur bak.
Ne parası abi?
ya Uğur var bir şey demeyeyim mi?
Neredesin kanka sen? Esnaf lokantasında diyorlar Burak.
Dost mahalledeyim ya.
Mahalle? Mahallecilik hesabı.
Kar Kardeşimin kafesi ya.
Hmm. Neydi salata yiyorsun? Tavuk.
Tavuk salata kanka.
Var, yemin ederim. Bizim salatalar bizim salatalarımız tavuklu değil kanka.
Spora başladım kanka. Kanka.
Ben yaparım daha tehlikeli, öldürürüm.
Kanka herkes diyor ki Burak çok kilo almış.
Arkadaşlar kilo aldım, spor yapıyorum.
on bin dolar değil, on milyon dolar.
Çağrı şey. Muhammed Usta.
Saçlarını düzelt. Arkadaşlar duştan çıktım. Yemeğimi yiyip spordan geldim mi?
Muhammed Usta.
Şey de, bakın.
Neden? Nasıl tikin var? Nasıl yani?
Muhammed Usta.
Sen tikin misin diyorsun?
Arkadaşlar.
Aynı Sema gibi duymuyor amına koyayım.
Büşra teşekkür ederim.
Kanka yanımda yani kanka.
Bayağıdır ben yayın açmıyorum ha dost.
Hoş geldin. Kanka ben de yalandan öyle açıyorum ya. P K atmıyorum.
Ahmet TikTokçu oldu.
Bir Ahmet'le falan attık.
Ahmet tam TikTokçu oldu zaten.
Ahmet tam TikTok'ta olmuş. Bağırıyor mağırıyor hediye gelince.
Yemin et.
Vallahi billahi. Büşra hoş geldin. Günaydın. Abi çitlerin doğal mı? Doğal.
Biraz nereye yap bir tane?
Burak'ın kolu kaç santim diyorlar.
Kahvaltı.
kırk arkadaşlar.
Sude teşekkür ederim.
Pampsız. Büşra'cığım teşekkür ederim.
Günaydın. Saat kaç ki? Saat kaç?
Asıl bir şey dersin. O saat kaç? Saat iki buçuğa geliyor.
Ne diyorsun ya?
Tatil planın var mı kanka? Gene gidecek misin bir yerlere?
Tatil planı değil de kanka İzmir'e çağırıyorlar. Normalde şu an orada olmam lazım. Gitmedim dün. Dün gece gidecektim.
Kanka sana bir şey diyeceğim. Nişantaşı'nda oturuyorduk ya. Hani senle ben.
Hı hı.
O muhabbet devam mı?
Yok. Niye?
Dost hayırlı. Hayırlısı olsun, merak ettim.
Anlatırım, konuşuruz detayları. Gamzeciğim hoş geldin. Mehtap hoş geldin. Kaç tane dövmem var? Yani dövmeden ziyade artık şuram kaplı buram kaplı diyorum. Bacağım yani dizim kaplı. Kolum sol kolum kaplı.
Ben de yaptırıyorum dost şimdi.
Ne yaptırıyorsun? Çok fazla abartma bence bu arada.
Dost buramı böyle komple kaplatacağım. Bir de şuramı yapacağım.
Abi yok ya.
Bir de bacağımı.
Cuma günü Burak'ın doğum günü, parti var mı? Parti var mı dost?
Arkadaşlar cuma günü doğum günüm, evet.
<laughs> Var mı parti? Minel hoş geldin.
Kura... Ben arkadaşlar partiyi martiyi bıraktım arkadaşlar artık.
Nasıl ya?
Doğum günü kutlamak bize göre değil. Cambaz, cambaz dostum da.
Sevdin mi Cambaz'ı?
Ha?
Cambaz'ı sevdin mi?
Dost ya. Dost ya.
Geçerli. Geleli çok olmuştu. Görmedim Minel'im, kusura bakma. Dalgınım biraz.
Cuma günü bir yayın yaparız arkadaşlar.
<laughs> Doğum günü hediyesi hesabıma. <laughs> Ulan ben senin içini biliyorum.
Bak sen
Burak'ın saçlar çok tatlı. Sevdiler kanka.
Arkadaşlar Cemo, Cemo biliyor benim adresimi.
Dost gideceğim mi finale?
Nereye?
Finale.
Gideceğim. Sen gitmeyecek misin?
Gideceğim. Büşra teşekkür ederim.
Sen gitmeyecek misin? Ne alaka lan?
Kanka kaybettin. Bir puanla. <laughs>
Şaka yapıyorsun. Ne oldu lan öyle? Dost yani nasıl anlamadım. Niye gelmiyorsun finale?
Büşra teşekkür ederim. Bir puanla beni kazandırdın. Güzel bir galibiyet oldu.
Ben hiç doymadım ya.
Doymazsın tabii.
Elber. Tavuk kızarttırsana. Sadece tavuk kızarttır. Bir, bir göğüs kızarttır. Söyle ne yapsın?
Anna. Ne yapıyorsun şu an?
Burak'a sorsana hayatında kaç tane kız arkadaşı oldu?
Kaç tane?
Dostum.
Ee, dört beş tane falan herhalde.
Ya bak oradan yazmış ki rezil ettin kendini. Ne yaptım da rezil ettim sevgili arkadaşım? Vallahi bir şey yapmadım ya.
Ne yapmışsın dostum? Hı? Niye rezil olmuşsun? Arkadaşlar hayırdır?
Bir tane çok önemli bir mesaj geldi. Bekle bir dakika. Geliyorum.
Ananı avradım. Teke tek de bittim ya.
İşte aşk acısı çektik, çektik kral. Yaşamadığımız bir şey kalmadı. iki x, iki x geliyor arkadaşlar.
Bana yine birileri mi salladı?
Kim sallamış gene ya dost?
Bana, bana yine birileri sallamış galiba. Bana biraz daha sallamaya devam ederseniz ben size bir sallayacağım. Altından kalkamayacaksınız, tamam mı?
Dost kim sallamış?
Birkaç tane
Sallamalarla gidelim.
birkaç tane dallama sallamış.
Çocuk İçeriden birileri mi ben anlamadım yani. Nasıl bir muhabbet?
Nerede o ya? Torun hani tavuk hava tabağı yazdıramadı.
Bilmiyorum.
Ha?
Bayağı kişi şu an yazıyor bana. Sana şu salladı, bu salladı diye. Bak, nasıl?
İsimleri ne?
Elif hoş.
Meğersem ben senmiş.
Şey nerede ya? Aç mıdır? Hey abla.
Arkadaşlar daha yeni yenildik de bu P K'yı alabilir miyiz canlar?
Aç mıdır?
Uzun zamandır yayın yapmıyoruz.
Nerede lan?
Yayından sonra bakacağım. Merak ettim. Hatta belki P K'dan sonra bakarım. Bana bir video geldi.
Dost böyle
Bana birileri bir şey sallamış.
sen niye şey yapmıyorsun? Final finale gelmeyeceğim diyorsun, onu anlamadım.
Bunu konuşuruz.
O kadar ha. Finalde finalde katliam. Final ne zaman?
Yemek yedin mi?
Az kaldı sayılır arkadaşlar.
Bahane.
Ha. Yaptırayım mı? He?
Ha bunlar iyi misin?
Kanka her bir biber beş liraymış. Ona göre.
Ne alaka lan anlamadım. Ha? O ne demek dost?
Vereyim ha patatesleri.
Unutursam düşsün derde.
Eren hoş geldin. Hak edene sallanıyor, problem yok.
Evet lan.
Hak ettiysek eyvallah.
Evet. Usta bitti mi? Ha?
Kanka gülün tadı nasılmış? Onu soruyorlar.
Gülün tadı arkadaşlar güzel. Ben severim.
<laughs> Dikenini de yemişsin ama galiba. Bir yerde tükürüyorsun böyle. <laughs> Yapıyorsun çünkü.
İstanbul değil mi?
Ağzıma geldi. Lanet diken.
Kendi halimizdeyiz, bize sallıyorlar. Vallahi bak. Ağır konuşacağım. Bekleyin.
Hı.
Evet, var orada da ha. Sen.
Hı hı. Bardağı yiyemez. Yeni şeyler keşfetmeyi seviyorum arkadaşlar.
<laughs>
Babamın yanına geçiyorum. Bir şeye dolanıyorum. Nevresimi değiştiriyorum. Gidiyorum diğer odaya. Odadan çıkıyorum diğer odaya.
Bu bu.
Ha, güzel bir şey yapıyor galiba Elbert şimdi.
Böyle.
Vallahi güzel.
Rejime mi girdin?
Artık tavuk, artık sadece tavukla besleniyorum.
Ha.
Gelmişsin oğlum.
Sabah uyanırım tavuk. Can ne haber? Eyvallah.
Böyle beraber olsun kardeşim.
Galatasaraylı değilim Ramzi'cim. Beşiktaşlıyım. Hayatımız siyah beyaz.
Doğum günümde bir planım yok. Ama bir plan varsa icabet ederiz.
Beni davet edebilirsiniz ha. <laughs> Haberim olmadan.
Büyük ihtimal...
Çavo. Teşekkür ederim.
Çavo sen ne yapıyorsun ya?
Çavo. En sev gerçek dost Çavo. Kanka yani nasıl diyeyim sana?
Gerçekten oluyor.
Doğum günü için burada Elif ile Sedat'ı sallama için yazıyorlar. Ne? Biliyorum Sedat'la Elif sallamadı zaten arkadaşlar. Onu biliyorum. Salak değilim. Ben kimin salladığını da gördüm. Sadece salladığıma emin olmak istedim.
Kim ya Can?
Anlatırım abi.
Bir, bir bana spoiler ver bak.
Kanka şimdi bir videoyu izleyeceğim. Bana atmışlar bir video. O videoya göre konuşurum zaten. Şimdi kötü bir şey demediyse burada kötü bir şey konuşmayayım. Ay ay. Ne haberi çıkmış?
Ben yenilmeye mahkumum herhalde arkadaşlar.
Kanka senin eskiden vardı bir sürü kişi. Enigma menigma.
Yalnız kaldım artık. Yalnız bir demokratım ben.
Demokrat.
Demek finale gelmiyorsun ha?
Yasin'in paylaştığı haber. Yasin ne haber paylaştı bilmiyorum.
Gel. Gel.
Masadan eksiliyor birer birer dostlar hesabı.
Masadan eksiliyor dostlar.
Sence şu son on beş bölüm çekilecek mi?
Yok mu?
Çekilecek bence.
Ha? Ne yapıyorsun? İyi valla baba, ne yapalım? Evet. Çok az patates atsın ama çok az olsun ha.
Çekilmeyecek mi?
Hani içine on beş tane yirmi tane olsun.
Anla.
Çünkü bitiremez onu.
Marscık. Marscık. Benim yeni sevgilim yok.
Arkadaşlar ekrana çift tıklar mısınız canlar?
Marscık.
Bence hiç yaptırma işte kalkalım. Yok yok yapma.
Burak.
Arkadaşlar finalle sevgilimin ne alakası var?
Dost, senin sevgilin mi var?
Hayır işte. Diyorlar ki sevgilin var finale zaten gidemezsin. Öbürü diyor ki sevgilisi olsa da gider. Ne alakası var sevgiliyle finalin?
Ee, finalde diskalifiler olacak mı acaba?
İstersem herkese ettiririm.
Kaybolmadı.
Olur mu acaba diskalifiye?
Sizin bana getirdiğiniz şarj.
Bak ya. Abi bir diskalifiye ettirmez bence.
O şarjı bana getirdim. Senin şarjın yetene kadar bunu kullan dedi.
Ben...
Şarj zamanı koyayım.
Ya abi bu neyin çekememezliği? Hadi diskalifiye ettirip ne yapacak? Ne olacak yani?
Şey yaptım. Diyor sen de. Kör abi.
İnsanlar kötü duruma düşünce seviniyorlar. Yani anlamıyorum.
Evet arkadaşlar. Dost, ben yenilirsem kapatıyorum.
Allah Allah.
Finalde Hasan abi evleniyor. Evet.
Hasbur. Hasbur mu kanka? Ha, bu işin sonu Hasbur mudur? Lukbur mu?
Arkadaşlar daha öyle sahneler gelecek ki kanınız donacak.
Emre abi. Onu çağırsana Emre abi. Biraz kahvaltısını yap.
Aslında kısmetse olur şimdi başlıyor herhalde.
Hmm.
Kanımız mı donacak? Kanınız donacak.
Sence ben
İki tane mi?
içeride nasıldım dost?
Ne Can?
İçeride nasıldım sence ben? Psikolojimin bozuk olduğu dönemler.
Evet arkadaşlar. Bunu izlediğiniz zaman zaten anlayacaksınız. Kötü bir süreçten geçti dostum. Ama atlattı.
Dost yine kaybettin. Çavo sayesinde.
Olsun yeni.
Çavom da çavom yani.
Bu sefer yeneriz.
Çavom da çavom.
Bu hayatta kaybetmek de var, kazanmak da arkadaşlar. Ama biz hep kaybeden olduk.
Abi nasıl kaybeden olduk? on iki on üç binin vardı bana karşı ya.
Devran döndü dost. Devran dönüyor hayatta.
Dost, bir dost yeter. Tamam aşkım hadi gel sen. He?
Belli.
Dayı biraz şu dükkanı toparlayayım, Yusuf yeni geldi.
Abi ne oldu? Ne ara iki yüz oldun sen ya?
Arkadaşlar. İşte hocam. Burak akıllan. Burak zaten akıllı bir adam. Arkadaşlar.
Röportaj beş Ağustos'ta yayınlanıyor. Peri. Neden okumuyorsun? Ah sen ne yazdın okumadım?
Doğum günü için bir planım yok ama
Planları açayım ha.
illa bizi seven dostlarımız bir şey yapar. Biz de gideriz yani.
Karışma selam.
Dolaylı yoldan.
Selam. Kimde de otuz iki. sekiz yüz doksan iki.
Hı?
Sedat'ın konserine gideceğim mi Alaçatı bilmiyorum. Konseri mi var?
Aynen. Dost.
Nerede?
Alaçatı'da. Bu
Hangi? Nerede?
kadar detaylı bilmiyorum. Cuma günü.